Biraz eğlenme zamanı. Ne oynasam? Bu iyi görünüyor. Vay canına, şu karakterlere bak. Bu harika görünüyor. Ne ilginç bir makale. Selam anne. Selam tatlım küçük prensesim, nasılmış o elindeki de ne? Bir resim yaptım bak. Aa, tatlım bu harika. Bu bir başyapıt. Bunu çerçeveletmeliyim. <laughs> Bir galeride durmalı. Küçük kızımın doğasında var. Doğal yeteneğe sahip. Onunla çok gurur duyuyorum. Anne, anne. Ah, çok güzel tatlım. Annem bunu duvara asacak. Harika görünüyor. Koleksiyona bir tane daha ekleyeyim. Hayal gücünü dışa vurmaktan hiç vazgeçme tatlım. Aferin. Ah, sanırım hapşırmam gerekecek. Yok, kaçtı. Ah, hasta olmaktan nefret ediyorum. Sanırım bir çöp kutusu satın almalıyım ya da başkası temizleyebilir. Selam anne, sana bir resim yaptım. Ha, oyun oynuyorum. Anne, anne. Cidden mi? Peki, zaten ben niye eğleneyim ki? Bak, burada ağaçlar var ve kuşlar. Ver şunu bana. Böyle daha iyi. Aa, bunun olmasını istememiştim. Tamam, ben silerim. Aa, buldum. Onu asmak için bu sakızı kullanabilirim. Ama bende bant var. En azından duvara asıyor. Tada! Ne? Mahvoldu. Denedim ama üzgünüm. Bu ev ödevi de zormuş. Ah, bunu biliyorum. Ah, bu zordu. Aa, selam anne. Seni rahatsız ettiğim için kusura bakma tatlım. Sadece sana içecek bir şey getirmek istedim. Çok sıkı çalışıyorsun. Al bakalım. Teşekkürler anne. Pekala, bitirmem gerek. Anne, çok gürültü var. Sessiz olurum, sessiz ol. Sessiz ol dedim. Böyle daha iyi. Aa, olamaz kapı. Şimdi ne oldu? Ha, ben ilgilenirim. Dur bakalım. Bir dahi ders çalışıyor. Ha, kargo gelmiş. Teşekkürler. Peki, bu eve bir daha kargo getirmem. Böyle daha iyi mi? Ay pardon. Seni dersinle baş başa bırakayım. Annem ne iyi.
Ay, çok fazla ödevim var. Aa, anladım. Bu çok fena değil. Selam anne. Ay, ay, kim dedi bunu? Tüh, kahve dökmüşüm. Ah, pardon. Baştan başlamam lazım. Ha, pardon dedim. Şimdi sessiz ol bakayım, annem video izliyor. <laughs> Bu çok komik. Ha, bu kanal harika. Anne, konsantre olamıyorum. Amma da tavır yaptı. Ama peki, izlemeyi bırakıyorum. Burada ders çalışmak çok zor. Hey, şuna bak. Rock müzik yapabildiğimi kesin bilmiyordun. Ha, yeah, rock. Anne, lütfen. Zor seyirci. Pardon. Ah, sıcacık güzel yatağım. İşte böyle. İyi geceler anne. Uyumadan önce bir hikaye okuruz diye düşünmüştüm. Evet, prensesli olanı. Bir zamanlar komik bir palyaço varmış. Niye durdun? Selam Betty, ben palyaço Coco. Komiklik yapmayı seviyorum. Evet, bu en iyi hikaye. Bir gün iyilik perisiyle karşılaşmış. Ay, ne kadar güzel. Ah, uykum geliyor. Aa, ne kadar tatlı. Benim uyuyan güzelim. Tatlı rüyalar canım. Anne, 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 uyan. Anne, masal zamanı. Anne. Ah, ah, neredeyim ben? Şunu okursun diye düşünmüştüm. Kitap mı? Ha, ne sıkıcı. Hadi eğlenceli bir şey yapalım. Hadi hayalet hikayeleri anlatalım. Ama ben korkuyorum. Yaramaz çocukları yemeyi seven bir cadı varmış. Orada bir de kötü korkuluk yaşarmış. Bazen hala onu duyabilirsin. Acıktım. Aa, uzak dur. Sessiz olayım. Annem duymamalı. Leziz bir atıştırmalık istiyorum. Aa, burada hiçbir şey yok. Bütün çikolatalar nereye gitmiş? Ha, buldum. Aa, hiçbir şey yok mu? Belki annem yerlerini değiştirmiştir. Aa, bingo. Ne çoklar. Sen ne yapıyorsun genç hanım? Çikolataları bırak bakayım. Ver şunu. Gizli iş çevirmeye canın çikolata istiyorsa bana sor yeter. Ay, leziz. Ha, neredeyse bunu unutuyordum. Ucundan kaçırdım.
Güzel, annem ortalıkta yok. Ortalıkta hiçbir şey bırakmamalıyım. Bunu dolaba koyayım. Bunu yapmak zorunda olduğuma inanamıyorum. Sanırım daha iyi saklamalıyım. İşte burası olur. Asla bulamayacak. Harika şeyler yedim. <laughs> Anne, neler oluyor? Aa, selam. Bütün çikolataları yemişsin. Ben mi? Ben yemedim. İspat et. Anne, eve geldim. Çok güzel oyun oynadık. Ah, elim kesilmiş. Ay. Anne, yardım et. Ah, eve gelmişsin. <gasps> Olamaz, yaralanmışsın. Annen geliyor. Annem bir baksın bakalım. Ah, bu korkunç bir şey. Çok acıyor. Bir şey yap anne. Buna iyi gelecek tek şey var. Kılık değiştirmece mi oynuyorsun? Bu hemşire annelere göre bir iş. Bu iş iyi bitmeyecek. Biraz bantla bunu bitirelim. Yatman gerek, yoksa şok geçirebilirsin. Anne, yardım et, düştüm. Çok canım yanıyor. Ah, sana ne oldu böyle? Harika, şimdi seni iyileştirmemi bekliyorsun herhalde. Ay, amma çok kan var. Tut şunu, biraz başım döndü. Sorun yok, tuvalet kağıdımız var. Ama yara bantına ihtiyacım var. Saçmalık, bu da o kadar iyi. İşte iyi görünüyor. Cipsimi ver bakayım. Kendimi çok saçma hissediyorum. Anne, hey, anne. Ne oldu canım? Söyle annene. Şu oyun. Bırak onu şöyle. Tamam, annen yanında. Aptal bir oyun sadece, endişelenme. Anneler bazen sinirimizi bozabilir ama her zaman iyiliğimizi isterler. Annene fazla yüklenme. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.